Yaz dedim gence. Sebilür Reşat, İslam, Türk Yurdu, Düşünce, Hür Adam.
Şiir ve Edebiyatın başkenti Kahramanmaraş'ta birinci Uluslararası Kahramanmaraş Şiir ve Edebiyat Günleri kapsamında Yedi Güzel Adam özel oturumu yapıldı.
Pakdil müdahalemden hoşnut görünmedi ama bozuntuya da vermedi. Peki hem sağı hem solu okusun. Böylece demir gibi olur dedi.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi tarafından şehre büyük katma değer sağlayacak ve sürdürülebilir proje kapsamında düzenlenen özel oturumlar devam ediyor.
Nuri Pakdil cidden bir tavır adamıydı rahmetli. Cidden bir düşünce eylemcisiydi. Cidden kültürel anlamda, zihni anlamda yerli ve muhalif bir entelektüeldi. Ve hepimizin beslenmesinde bugün bu coğrafyada yaşayan ve soluk almaya çalışan, nefeslenmeye çalışıp bize nefes veren birçok arkadaşımızın beslenmesine, gelişmesine, düşünsel anlamda zenginleşmesine katkı sağlayan bir kimlik, bir kişilikti.
Eğitimci yazar Duran Boz moderatörlüğünde yazar Cemal Şakar, Mehmet Narlı ve Necip Evlice'nin Yedi Güzel Adam özel oturumu gerçekleşti.
O isimden mülhem Yedi Güzel Adam dendiğinde derdi ki yedi güzel adam olarak bizler yedi uyurlardaki gibiydik. Onlar da sapına kadar muhaliftiler. Muhalif oldukları için bu efsane vardır ya da bu gerçek vardır, bu yaşanmışlık. Biz de onlar gibi hepimiz sonuna kadar muhaliftik, sapına kadar muhaliftik derdi. Ve orayla bir özdeşleşlik kurardı. Muhalefet üzerinden, muhaliflik üzerinden. Onların muhalif ve olmaları ve reddetmelerinin bize çok az kısmının yansıdığını ve o duruşu sürdüremediğimizi üzülerek söylemek istiyorum.
Koronavirüs tedbirlerine harfiyen uyulan etkinlik sonunda bir açıklama yapan yazar Mehmet Narlı, bu tür etkinliklerin çok faydalı olduğuna dikkat çekti.
Yeni Türk Edebiyatı'nın da eskiden beri süregelen köklerini tazeleyen müthiş bir potansiyel e, olan bir şehirdi. Yeni Türk Edebiyatı çok büyük değerler kattı. Dolayısıyla e, Maraş'taki faaliyetlerin bir festival genişliğinde olması gerçekten yakıştı. E, İnşallah bundan sonra daha genişleyerek devam eder.